Bugün sizlere badem ezmesi hamuruyla yapılan ay kurabiye tarifim var. Kurabiye için gereken malzemeler: pudra şekeri, yumurta sarısı, öğütülmüş badem, badem ezmesi hamuru yani marzipan, yumurta akı ve dilimlenmiş badem. Hamura girişmeden yumurta akını mikser ile güzelce köpürene kadar çırpın ve kenara koyun. Sonra badem ezmesi hamuru, öğütülmüş badem, pudra şekeri ve yumurta sarısını bir kalıba alın ve güzelce yoğurmaya başlayın. Hafif ele yapışan bir hamur elde etmeniz gerekiyor. Ben hamuru ilk önce ikiye böldüm, sonra her ikisini 12 küçük parçaya ayırdım. Kurabiyeleri çırpmış olduğunuz yumurta akı ile fırçalayın ve ardından bademlerin içine bulayın. Sonra fırın kağıdı ile kaplamış olduğunuz fırın tepsisine yerleştirin ve önceden ısınmış 200 derece alt üst ayarda yaklaşık 10-15 dakika pişirin. Kurabiyelerin soğumasını bekleyin ve ardından erimiş çikolata kuvertürü ile dilediğiniz gibi süsleyin. Hava geçirmez bir kurabiye kavanozunda birkaç hafta tazeliğini korur.